Herkese günaydın arkadaşlar. Şimdi kahvemi yaptım ve bir atıştırmalık aldım yanıma. Çantama koyacağım ve kütüphaneye doğru gideceğim. Saat de dokuz buçuğa geliyor. O şekilde görüşürüz.
Bugün kütüphaneye gitmeyeceğim. Ee, evde çalışacağım. Evde kimse yok zaten. Şimdi bir kahvaltı hazırlıyorum. Ondan sonra çalışmaya geçeceğim. O şekilde. Görüşürüz. Bay bay.
Cemile, çiçekleri sulamayı unutma. Tamam. Ben bizim odadakileri suladım. Sağ ol.
Şimdi ajandamı doldurdum. Ee, derse geçiş yapıyorum artık tam anlamıyla. Güne paragrafla başlıyorum. Daha sonrasında işte canım hangi ders çalışmak istiyorsa onu çalışıyorum. Konu, soru, konu, soru şeklinde gidiyorum. Eğer böyle mesela tarihte bazı tekrarımda eksik hissediyorsam kendimi, ee, onlara falan ekstra bakıyorum. O şekilde bir çalışma düzenim var.
Türkleri Anadolu'dan atmak genel olarak. Haçlı Seferler'in sebepleri: Kudüs'ü Müslümanlardan geri almak, Kluni tarikatının İslam düşmanlığını
Videosunda beraberiz. Açıortay, kenarortay ayırdık. Onlar tane soru çözeceğiz. on tane açıortay. Ay çok yoğun bir açıortay kenarortay çıkıyor mu dersen hayır.
Seçenekleri ifadeler koydu. Karma sorularda zaten en çok yararlandığı sözcük türlerine başlayacağız.
Saat beşe geliyor. Abimlere gideceğim. O yüzden bugünlük çalışmam burada bitiyor. Bir tek matematik kaldı. Onu da gelince halledeceğimi düşünüyorum inşallah. Yarına e, yemek yapacağım şimdi. Ne yapacağım? Pilav, köfte yapmayı düşünüyorum. Köfte zaten hazır. Bir tek kızartacağım. Pilavı da basmati pilavı haşlayacağım. O şekilde daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Öyle. <laughs> Onu yapacağım. Şimdi hazırlayalım birlikte. Şimdi basmati pirincini birazcık tek kişilik ay Bu kadar yaptığımda tam böyle, e, üç kaşık falan oluyor. Bu kadar haşlayacağım. Hadi çok azıcık daha koyayım. Şöyle haşlayacağım onu. Önce bir yıkayacağım, sonra haşlayacağım. Bir de buna köfte koyacağım. Köfteyi halledeceğim. Şunları kaldırayım. Annem böyle tepsiye köfte hazırlıyor. Bundan da üç tane falan kızartacağım. Köfte pilav şeklinde. Belki döndüğümde bir de yani akşam eve geldiğimde salata yaparım. O şekilde. Normalde köfte götürmeye birazcık çekiniyordum. Böyle kokarsa falan diye ama yemek yerleri var. Orada, e, yiyoruz yemekleri. O yüzden hani çok bir sıkıntı olmuyor. Bu süreçte elimden geldiğince sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Çünkü kilo almaya böyle elverişli bir, e, şeyim var, bünyem var. O yüzden, o yüzden <laughs> e, olabildiğince evden götürüyorum ya da çorba veriliyor orada, çorba içiyorum o şekilde. Mesela pirinç olarak basmati ve haşlama olarak kullanıyorum. Normal pilav şeklinde hani kalorili olduğu için. Öyle. Bugün ne çalıştığıma gelirsek de, e, geometri, dil bilgisi, tarih ve, e, başka ne çalıştım? Paragraf çözdüm, evet. Bunları yaptım. Bir tek matematik çalışacaktım aslında ama böyle bir anlık plan çıktı. Ama sıkıntı değil, döndüğümde bakacağım artık ya da yarın daha ekstra bakarım yani. O şekilde. Ziyarete gelmiş. Evet, köftenin, köftenin kokusunu alan arkadaşlar. <laughs> Annemin kedileri. Annem hepsine yemek veriyor, bakıyor, besliyor. Evet, iki günüme eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.